otuz bir Mart sabahı ne göreceğiz?
Ben hem yirmi dört Haziran hem de iki bin on dördü mukayese kabul ettiğimizde Cumhur İttifakı'nın bunlardan bu seçimlere kıyasla daha iyi bir sonuçla çıkacağı kanaatini taşıyorum. Çünkü yapılan araştırmalar da özellikle kararsız seçmenin gün geçtikçe buraya yöneldiği e, noktasında. E, ancak ben de Emin Bey'e şu konuda katılıyorum. Sonuç ne olursa olsun elbette risklere dikkat çekiyoruz. E, yapılan e, manipülasyonlara dikkat çekiyoruz. Ama Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi e, sonuç ne olursa olsun aynı şekilde devam edecektir diye umuyorum.
Ee, şeyi de son bir dakikam kalmış, şimdi uyardılar. Bu kararsız seçmen e, de aslında bir belirleyici unsur olacak galiba bu seçimde herhalde.
Evet. Ya çünkü şöyle, en nihayetinde on altı yıllık bir iktidar söz konusu. E, kendi seçmenleri zaman zaman küsebiliyor, kızabiliyor. E, ama diğer taraftan da seçime yaklaştıkça işte ortaya çıkan gerçekler ve farklı bir geleceğe seslenen, geleceğe dair bir senaryo ortaya çıkaran bir ittifakın, partinin olmadığını da görünce tekrar diyor ki evet, burada en nihayetinde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan var. Ortada geleceğe dair senaryosu olan bir ittifak, bir parti var ve tekrar ciddi bir yönlenme söz konusu. Bu bütün büyük şehirlerde ve illerde gözüküyor. Dolayısıyla şu an ben o diğer seçimlere kıyasla Cumhur İttifakı'nın daha fazla oy alacağı tahminini de araştırmalarda çıkan bu sonuçlar üzerinden söylüyorum.
Son olarak şunu da sorayım. Ee,